O zaman hızlı tren değil.
Ay Bülent
Değil evet, o yüzden ben bir şey söylemek istemedim.
Ha. O zaman onun bir şeyinden hemen aldırsınlar
Pek hızlı değil. Tamam tabii ki hemen
Aa.
lüks mevkiinden.
giderim diyorsunuz. Tamam peki.
Aa, Bülent Hanım trenle gider misiniz?
Ne yapalım, oturacak mıyız burada böyle?
Gider miyiz? Aa, iyi o zaman bence de gideriz.
Nöbetçi eczane gibi.
Bence de benim için ya fark etmez hani siz biner misiniz binmez.
Hayır ama şey var, lüks mevki falan var diyor.
Ha tamam. Ha ne lüksü.
Ne oldu?
Yok pek yani bir şey söyleyemedim. Lüks öyle yani bayağı.
Ay.
Bayağı yolcu. Nasıl tren?
Evet tabii evet.
First class'ı varmış mesela.
Yok yok hayır yok maalesef.
First class'ı var? Yok diyor, yok diyor.
<laughs> Yok. Yok. Ay. Gidelim yani. Siz seversiniz alışverişi.
Macera tamam. Değer yani gittiğiniz zaman çok güzel bir şeyle karşılaşacaksınız.
Tabii.
O yüzden değer. Onun garantisini veriyorum.
Trende mi şeyde mi?
<laughs> Trende de güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz.
Tren. Ölümü gör.
Olabilir.
Abi enayilikler var herhalde. Abi beynini yerim senin sonra.
Gidelim boş ver ya.
Dikkat et.
Olur olur. Ben
Hay sen seviyorum seni diye pek şey yapmıyorsun.
onun bir garantisi.
Gidelim gidelim boş ver. Gidelim gidelim çak gidelim çak.
Kız.
Gidiyoruz.
Aa.
Alışveriş severiz biz.
Heyecan.
Gel.
Evet.
Gidelim vallahi çok güzel.
Ben gidiyorum o zaman ayarlamaya.
Tamam.
İyi hadi.
Tamam okey.
Hay Allah.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Görüşürüz.
Yaşa. Tamam.
Hay Allah.
Tren miren ne yapalım hayatım 4 saat mi çekeceğiz?
Çok eşek, çok iyi bir kız değil mi?
Çok. Çok çok çok.
Ah canım benim. Vallahi.
Ay canım benim ne kadar da.
Ne iyi huylu, ne iyi huylu canım.
Çok. Hepimiz iyiyiz canım şu ara. Yani hiçbir şeyimiz yok. <laughs>
Sen niye hep kendini karıştırıyorsun bu işlere? Ay deli olacağım şimdi.
Ara sıra nazar değiyor.
Her yere karı kendini de sokuyor.
Ara sıra nazar değiyor ama olsun.
<laughs>
Bir yollar zaten öyledir. İnişleriyle çıkışlarıyla çok güzeldir.
Hayat öyle.
Ne yapalım? Kaç dakika sonra buluşuruz?
Ben hemen giyinirim.
İyi.
Şöyle aptal saptal bir şey giyeceğim zaten.
Öyle mi? Ha, iyi. İyi o zaman ben de öyle.
İyi oldu. Hadi.
Hadi biraz gidelim de alışveriş yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geldik gelelim.
Çabuk ol ama ben bekletme beni.
Tamam tamam. Tamam treni kaçırmayalım.
Ha.
Gidelim. Saatli tren biliyorsun.
Ay, trenden bana ne? Alışveriş dükkanlar kapandıktan sonra yolarım ben seni sonra.
Evet. Burası tamam. <laughs> Sakın beni yormayasın.
Kendine gel. Yolacağım. Siz daha durun. Hadi, hadi git.
Ay! Hadi bay bay.
Hadi. Mehmet.
Oy.
Ayol neredesin? Kalk gidiyoruz.
Rikşayla gidelim mi?
Ay evet, ay harika, harika, harika.
Tamam peki. Biraz sıcak olacak ama. Nasıl çevriliyor bilmiyorum. Herhalde el hareketi yapacağız. Bir tane boş gelirse.
Hey! Hey Hintli!
<laughs>
Hey! Oh! Yes!
Bir şey söyleyeceğim. Önce pazarlık yapmamız lazım çünkü çok para alabiliyorlar, tamam mı?
Yapalım. Tamam.
Siz bir indirim isteseniz de sizin güzelliğiniz belki etkiler.
Ah, how much? Little small. Cheaper, cheaper. Okay, okay.
<laughs> İyi bir fiyat. Ben geçeyim mi, siz mi geçersiniz?
Siz geçin buyurun.
Buyurun. Tamam peki. Kafanıza dikkat edin. Çok eğlenceli değil mi?
Çok tatlı ya.
Evet. Siz bize güzel bir şarkı söyleyin ya.
Ay ben mi biraz daha iyileştim ama hala böyle ses biraz daha yorgun hastalıktan.
Olsun, böyle az sesinizi kullanıp bir şarkı söyleyin.
Ah.
Do you know she's a singer and very <laughs>
I know this Istanbul.
Ya.
good celebrity and also famous.
Yeah, Istanbul, no?
Yes?
Yeah, I see your serial from Only Guje, Fatma Gul.
Ah, really?
Oh, please, please, please.
Aa, baksanıza dizileri seyrediyor.
Ha benim nene bir şarkım var Hintçe gibi.
Hadi.
Yani Hintli biliyor musun?
Söylesenize.
<laughs>
Söyleyin, söyleyin.
Hintli. Hadi ben söyleyeyim. Neremi neremi gözlerini.
Yeah, I know. Very nice.
Ama siz söyleyin. Gözlerini desin söylesin. Hintçe desin, Hintçe desin.
Ay, Hintçe mi?
Evet.
How do you say your eyes in Hindu?
I saw Hindi.
Yes. Okay. When she sings, you should say hug. Okay? Hadi.
Neremi neremi.
<laughs>
Oh my God.
Sing a song, please.
Ya evet, yes, Hintçe söylesin lütfen.
Please. Evet.
Hintçe, Hindu. Hindu sing the song.
Yes.
Zindagi
Merhaba. Ay, baksanıza ne kadar kalabalık binmişler.
Oh, hello. Bunların düzensiz gidiyor ve nasıl çarpışmıyorlar değil mi? Oh, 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 oh.
Ay. <laughs> Tam çarpışmıyorlar derken.
Hi Hintli. Yakışıklı Hintli. Oo, çok yakışıklı ama bir bak, bir bak. Oo.
Aa, çok güzel. Sizin sevgiliniz var mı?
Benim sevgilim var.
<laughs> Var mı gerçekten?
Hindistan'da buldum.
Ya. <laughs> Yeni mi buldunuz yani geldiğinizde?
Daha otele girer girmez.
Daha yeni geldik.
Otele girer girmez.
Bizim otelde mi kalıyor?
Herhalde genel müdür yardımcısı.
Aa, kalır mısınız burada acaba?
Vallahi hiç belli olmaz.
Evlenin, aşık olun.
Evet, niye olmasın? Tropikal zaten seviyorum.
Aa, yan taraftaki bizim, bak kim diyorum ben de ya, fotoğraf çekiyor bizim. <laughs>
Hi. Hi. How are you?
Çok da yakışıklıymış, bir merhaba deseydi bize. Hi.
Hi.
Where are you from?
Where are you from? English? No.
<laughs> Aa, niye muhatap olmadı bizimle acaba?
Oh. Yeah. <laughs> I don't know.
Ama videomuzu çekiyor maşallah.
Evet, bizi çekiyor.
Bak bak bak, kendini saklıyor.
Hi.
<laughs>
How are you?
Neyse biz ilgilenmeyelim bari kendisiyle.
Evet.
<laughs> Haydi devam edelim. Yeter.
Ay harika ama ya. Oh my God. Harika, bayıldım ben bu işe, bayıldım.
Biliyorsunuz. Getirttirdim. Sucuk, pastırma, kavurma.
Bayram edeceğiz.
Yiyecek miyiz bu akşam?
Herhalde ra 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 ra.
Ellere ne dam dam dam. Ay.
O ne ayol?
Bu da dana sucuğu. Keşke ekmek.
Bak bana.
Bir
Bir anda diye gitti.
Allah'ımıza bin şükürler olsun.
tane yedim ama. Bülent Ersoy'la trene binelim dedik. Bir yere gitmemiz gerekiyor. 4 saat sürüyormuş. Bize dediler ki trene binerseniz çabuk gidersiniz dediler. Yoksa 4 saatte gider 4 saatte gelirsiniz dediler. Ya bir düşündük, nasıl trene binelim? Bülent Ersoy, ben.
Gara gittik, işte bilet aldılar falan filan. Yerde insanlar sebilhane bardağı gibi yatmışlar. Böyle hepsi yerle yeksan olmuş.
Yatak değil, daha bu kadar rahat edemez.
Evet işte. İçlerinden seksek yapar gibi geçtim zaten. Aman bir yerlerine basmayayım diye. Hello.
Nasıl rahat uyuyor?
Evet.
Evde bile herhalde böyle rahat uyuyamaz.
Nasıl kendilerinden geçmişler. Böyle horul horul uyuyorlar taşların üzerinde. Ne yapıyorsun orada?
O kadar yorulmuş ki.
Ah yes. Bir tanesine gittim. Ne yapıyorsunuz siz burada dedim. Ama duvardan ses var, adamdan yok, kendinden geçmiş yazık. Yatıyordu. Ondan sonra işte trene bindik.
Adımını atıyorsun, tren kalkıyor. Gittik, o insanlar yerlerde yatıyor, kalabalık, halkın içi sıcak. Hindistan'a diyorum gelip de diyorum <laughs> trene binmek de varmış. Epey oldu mu sizin trene binmediğiniz? Ne zamandan beri?
Yok, Sayın Cumhurbaşkanımız beyefendinin bir daveti vardı Ankara'da. Oradan sonra trenle dönmüştüm.
He.
Ama tabii bizim tren... Evet işte. İçlerinden seksek yapar gibi geçtim zaten. Aman bir yerlerine basmayayım diye. Hello.
Nasıl rahat uyuyor?
Evet.
Evde bile herhalde böyle rahat uyuyamaz.
Nasıl kendilerinden geçmişler. Böyle horul horul uyuyorlar taşların üzerinde. Ne yapıyorsun orada?
O kadar yorulmuş ki.
Ah yes. Bir tanesine gittim. Ne yapıyorsunuz siz burada dedim. Ama duvardan ses var, adamdan yok, kendinden geçmiş yazık. Yatıyordu. Ondan sonra işte trene bindik.
Adımını atıyorsun, tren kalkıyor. Gittik, o insanlar yerlerde yatıyor, kalabalık, halkın içi sıcak. Hindistan'a diyorum gelip de diyorum <laughs> trene binmek de varmış. Epey oldu mu sizin trene binmediğiniz? Ne zamandan beri?
Yok, Sayın Cumhurbaşkanımız beyefendinin bir daveti vardı Ankara'da. Oradan sonra trenle dönmüştüm.
He.
Ama tabii bizim trenlerimizle bunun Alakası yok. Trende bir enteresan. Ben zannettim ki, hiç sormadım. Zannettim ki hızlı tren. Bu çarşı neredeymiş Sapoş şimdi?
Çarşı mı? Şimdi onu bilmiyorum da tabii ki çabuk çabuk gitmemiz gerekiyor.
Ama yani oranın çok ihtişamlı olması lazım. Aptal saptal bir şey inşallah değildir.
Hayatım yani.
O kumaşlar bilmem neler.
Aa, şahane yere gideceğiz.
Ölümü gör.
Tabii çok güzel yere gideceğiz. Çabuk gitmemiz için trene biniyoruz. Yoksa Burcu aradı.
Arabada kaç saat dedi? 4 mü dedi?
4 saatte yoksa arabayla.
4 saatte gidermiş. Aa, 4 saatten 4 saatte gel.
Aynen.
8 saat. Sanki İzmir'e gidiyoruz.
Aynen öyle. Onun için biz zaten trene bindik.
Hiç öyle işlere gelemem. Saat lüks mevki oturacağız. Safiye ile ikimiz dedikodu yaparak gideceğiz. Aman Allah'ım, treni görmeyin. Ya Rabbi, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma gibi. Orada da bir şok, şok, şok.
Ay bu adam da geldi buraya oturdu. Bu adam da geldi buraya oturdu.
Otursun.
How are you? Good. Thank you. Yeah.
Okay, fine.
Ay, no, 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 no.
O da oturdu.
Otur.
Zaten Burcu'yla Banu başka yere gitmişlerdi. Biz de Bülent Ersoy'la karar verdik. Trene binelim dedik.
Aa. Benim karşıma geliyor.
Ayol biraz daha genç olsaymış. Keşke.
Ben zaten yaşlı sevmem ayol.
<laughs>
Allah koru ya Rabbi.
Ben senin ruhunu bildiğim için hayatım.
Aman bro, hiç artık genç de olsa istemiyorum.
India. India.
Bir
India, yes. Kaç seneden beri buradasın?
Sorry?
Kaç yıldan beri buradasın? Hep mi buradasın India'da? 1, 2, 3, 4. 4 yıldır mı?
No, no.
Anlamıyorum.
Doğdu doğalı.
Doğdu doğal. Siz sorun Bülent Hanım. Ben fazla İngilizce bilmiyorum. Adam biliyor galiba.
Ha doğru, ben çok biliyorum maşallah.
Kaç durak sonra ineceksin?
Sorry?
Kaç durak sonra iniyorsun?
I not able to understand.
Anlamıyor. Ne oldu sen bu adamı durmadan soruyorsun ayol?
Sorayım ya, öyle merak ettim de.
Aman ne zaman inerse insin. İnşallah bundan sonraki durakta iner.
Bülent'ciğim sevmedi. Nasıl birisi oturmasını isterdin hayatım?
Hiç kimsenin. Sen beni Banu Alkan'la mı karıştırdın?
Yok asla, ay asla.
Her gittiği yerde aşk, efendim, erkek, bilmem ne.
Adam kimi görürse yapışıyor. Böyle bir şey yok.
Karşıdaki de güya alıkma. Karşıdaki de telefonla konuşuyor gibi durmadan gözler burada.
Öndeki evet.
Buraya bakmaktan şimdi düşecek aşağıya trende. Bence mahsuru yok, düşsün.
Harika. Hi. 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 Hi.
İnsanlar bize garip garip bakıyorlar ya. Sarışın olduğumuz.
Sarışınız.
<laughs> Sarışınlar çok kıymetli biliyorsunuz.
İki sarışın.
Başınıza bir şey gelmez.
Hayır. Öyle mi?
Evet.
<laughs> Onun için biz bulmadan giderse Türkiye bizi ayıplar. <laughs> Çok yalvardım bir zaman. Ah dinlemedin sen beni. Gururumla oynadın. Artık affetmem seni.
Bu şarkıyı birisine mi söylüyorsunuz?
Ha?
Bu şarkıyı birisine mi söylüyorsunuz?
Evet.
Allah! Kime? <laughs> Var var, birisi var.
<laughs>
Var var, benim de affetmeyeceklerim var.
Ya.
Ağzınıza sağlık. <laughs>
<laughs> Aynen. Şöyle bir silelim artık ya.
Tabii evet ya. Artık affetmem seni.
Ondan, ya zaten hayır, ondan ilgi arıyorum. <laughs>
Kadına nasıl davranılması gerektiğini bilsin.
Evet.
Afrodit'e nasıl davranılması gerektiğini bilsin.
Bilsin.
Oldu mu hayatınızda öyle insanlar?
Benim hayatımda çok aşık oldum tabii.
Evet. Sizi böyle. Ya ne güzel bir duygu değil mi?
Çok.
Allah bir daha versin inşallah.
Evet.
Çok aşık oldunuz değil mi?
Çok aşık oldum. 13 sene çok aşık oldum. Hatta ayrıldıktan bir sene de devam etti.
Ya acısı mı?
Evet. Acısı, aşkı, aynen.
Siz mi istediniz yoksa karşı taraf?
Ben istedim. Ben her zaman bunu söylerim. Bir kadın istemediği zaman o erkek ondan gidemez.
Doğru söylüyorsun. Aynen.
Mümkün değil. Ne yapar yapar.
Bravo. Aynı fikirdeyim.
<laughs> Yeter ki kadın istesin ama kadın istemediği anda da
Hop, bye bye.
Artık affetmem seni.
Evet, hoşça kal. İstediği, bir de ağzınla kuş tutsa.
Oho!
Burcu bitti.
Oh, oh, oh. Ay Allah! Oh! Ay!
Ay. Hop.
Neyse bir şey olmadı.
Ay. Ama ben hayatımda öyle büyük trafik ve nasıl kaza olmuyor çok ben anlamıyorum.
Ay Allah.
Ay yakışıklıydı bu.
<laughs> Evet, bir kontak oldu.
Ay.
Evet. Yakala.
Sen de ama bir dakika, sen de beğendin.
Yok, ben kendime beğenmedim. Ben sizin için bakıyorum artık.
Aa. Oo.
Yetiş yetiş.
Yetiş.
Banu Hanım aşık oldu.
Evet. Orada orada orada.
Öndeki rikşada.
Gidiyor.
You should catch them.
Go go go.
Faster.
Ya.
Daha hızlı git.
Evet.
Bakın şunda. Görüyor musunuz? Beyaz tişörtlü gözüküyor.
Ya evet. Ama hızlı gidiyorlar Burcu.
Evet, şimdi başka yere
Ya ay bir de biz saptık. Oo. Oh my God. Allah'ım.
Çok sıcak burası. Havalandırması olmayan bir araçta Hindistan'da bir yerden bir yere gitmek 5 dakika için bile olsa mümkün değil bence. Böyle bir şey yaşamak zorunda <laughs> kaldık diyelim. Bir daha biner misin dersen tercih etmem diye cevap vermek isterim.
Vallahi bu gezimiz iyi oldu be Burcu.
Evet ya, evet.
Ha, geldiğimi hissettim yani.
Evet.
Demet Hanım bana bir bakar mısınız?
Evet.
Kızım biz daha ne kadar gideceğiz böyle?
Şimdiki durakta ineceğiz.
Sorgusuz sualsiz.
Şimdiki durakta ineceğiz, sıradaki durakta. Çok kısa zamanımız var trenden inmek için. Başka bir trene daha bineceğiz. Burada aktarma yapmamız.
Ne? Ne başka bir treni?
Bir trene daha binmemiz gerekiyor Bülent Hanım. Aktarma.
Siz bana bir tek tren dediniz. Ne aktarması ya?
Geri dönmemiz gerekiyor biraz daha.
Allahu Ekber ya Rabbi ya.
Ay sinirlenme, gerilme. Gerilirsen sür.
Buyurun isterseniz.
İniyor muyuz?
Şimdiki sıradaki durakta ineceğiz, evet.
Kalk.
Hadi kalk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur düşersin benden.
Her şeye rağmen yine söylüyorum, bir daha yaşayamayacağım yerleri gördüm. O olayları yaşadım. Bunlar tabii öyle kolay kolay yaşanacak, görülecek işler değil yani. Mutluydum yani, güzeldi. O klasikleşmiş yaşam tarzından.
Aynen öyle. Safiye Hanım buyurun lütfen.
Safiye neredesin? Ay!
Ne oldu?
Ay düşüyordum be.
Biz nereye geldik Allah aşkına?
Ha, ben çok biliyorum da.
Bülent Hanım çok yoruldu. Çok yoruldu. Bir tren yolu bir yerde, bir tren yolu bir karşı tarafta. Karşı tarafa geçmek için böyle işte asma köprüden geçiyorsun. Merdivenlerle çıkıyorsun. Ay vallahi onu ben hakikaten çok şaşırdım.
Safiye, şu çantamı rica edeyim.
Canım. Tamam. Hani ben de bunu parfüm zannettim ana.
Ben de Fatih.
Evet. Ay son trend hayatım, takip ediyor modayı.
Ben herkes gibi 1,5 metre kumaşı alıp dolamıyorum. Akıllara ziyan. Hakikaten öyle yani.
Hadi
Susayım diyorum, susamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
biz de anlamasak, anladın?
Tahtakale'de 40 lira.
Onlar giydi.
Ha, insan giyebilir.
Giydiği kumaş. Tabii.
Hiç mahsuru yok. Nasıl şimdi trene bindik falandır filandır giyebilir.
Evet.
Hiçbir mahsuru yok. Ama karşındaki insanın zekasıyla, aklıyla alay eder gibi yavrum demeyeceksin. Tahtakale diyeceksin. Ne var dersen ne olur. Ne kadar yer yanar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bana öyle dedi zaten. Senin aklın çalışmıyor dedi. IQ'un yok dedi. Zayıf dedi. Bayağı bir yani bir hakarette bulundu bana. Banu her şeye maydanoz. Bir görsen bazen mahsus da yapıyor beni şaşırtmaca. Benden dalga geçecek ya. Onun öyle huyları var, ben biliyorum.
Bir de trene anında biniyorsun. Bu bizim Türkiye'deki gibi değil. Bir saniyede yoksa geride kalıyorsun. Binemiyorsun, düşüyorsun. Yoruldun mu? Yoruldun mu?
Yani merdiven inemem, çıkamam. Ama burada zangoç gibi iniyorum, çıkıyorum.
Maşallah.
Ne yapıyorum?
Allah yardımcımız olsun.
Amin ya Rabbim.
Ay bu kadar 60 derece sıcakta kolay değil yani.
Ha?
60 derece sıcak ve nem var.
Evet.
50-60 derece sıcaklık neredeyse.
Madam, may I have a selfie with you?
Pardon?
May I have a selfie with you?
Yes.
Okay, thank you.
Okay.
Thank you, ma'am.
Ya çabuk geldik değil mi?
Çok çabuk geldik.
Evet.
Allah razı olsun bu ekipten. Çok mutluyum. Çok.
4 saat gelecektik bak trenle.
Eziyetin bu kadarı görülmemiş.
Tren 2 saatte geldik trenle. Buranın trafiği biliyorsun.
Ay, bu şu anda 2 saat oldu. Orası gidecektik 4 saat.
Ne oldu? Yine aynı.
Hani bir saatti bu tren?
Biz gene başka yere gidelim.
Fenalık geldi.
Ay susadım ben ya. Niye bir su almadık ki? Su, hakikaten çok susadık. Su! Su! Su istiyoruz. Ayol kimse de yok mu? Su!
Ferdi Tayfur'u çağır.
Su!
Susadım çeşmeye.
<laughs> Ay çok güzel. Yapsana.
<laughs>
Ay. Allah Allah. Şeye geldik galiba.
Allah Allah. Benim istediğim şeyler burada olmaz ayol.
<laughs>
Beni bunlar nereye getirdi ya Rabbi? Ay, aklımı yiyeceğim.
Hakikaten biz pazara geldik galiba. Buranın pazarı galiba.
Ay inanamıyorum ya. Hakikaten inanamıyorum.
Ay çiçekler var şurada.
Anlayamadım.
Bakalım mı? Bak buranın çiçekleri var. Ay bu nasıl çiçek? Ha, Bülent Hanım.
Yok yok ben istemem.
Bunlardan. Bu kokuyor bak. Hayır yok kokulu. Bu nasıl? Aman Allah'ım. Alalım size şöyle.
Yok ben istemem.
Ha. Ay ne kadar güzel kokuyor. Ay buna çok yakışır. Atayım mı bir tane? Dur. Ay çok güzel. Thank you very much. Çok güzel. Ne kadar güzel koktu. Hello. Of, of. Ha. Ay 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 ay. Aha, çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. I am singer, star. Nankör. Ay dur şarkımı unuttum. Ayol dur başka okuyacağım.
Oh, thank you.
Beyaz beyaz orkide.
Thank you. Bülent Hanım zengin. Ben...
Banu şarkı söyledi.
Kaç kişi aygın baygın?
Aa, bir delikanlı bana aşık oldu. I love you.
Yamuldu.
Aa,
Kadın şeyi görünce.
Safiye de papağan gibi tı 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 söyledi. Şimdi bak beraber oynuyorlar. Alo. Neredesiniz? Spor, spor,